Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. <gülüyor> Selamünaleyküm gençler. <laughs> <inşallah. gülüyor> hoş geldiniz. Sen de mi yapıyorsun? Evet, biz kahvaltımızı hazırladık. Bugün yumurta salatası var. Şöyle Emen buraya yumurta salatası sevmediği için evet. ve yumurtanın sarısını sevmediği için onu öyle şöyle bir tabak yaptık. Mihram yiyor yumurta salatası. O yüzden o bunları yerken ben ağzına salatadan vereceğim inşallah. Çayımızı da yaptık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz bakalım. Hey evet. Mihra. Mihra, ya bakayım annem. Ne? Ne Anne. yiyeceksin? Zeytin mi? Anne. Efendim annem. Anne. Burada burada. Heh. Senin zeytin mi orada annem? Evet. Bugün Hadi bakalım. Kahvaltımızı yapıyoruz ve çocukları akvaryuma götürüyoruz. Evet ben de Buraya gitmek çok verdik. evet. Ben de gitmek çok isterdim ama maalesef bugün hani ben gidemeyeceğim arkadaşlar. Akvaryuma gidecekler. Bir süredir çok istiyordu Eymen. Biz de söz verdik. Artık bugün gidecek. Güzel mi? Çiğdini çıkarmayı unutma sakın zeytinin, tamam mı? Çok heyecanlı. Hmm. Bu arada bugün Birileri berbere de gidecek. Evet. Saçlara bakın. Kırt kırt yapacağız bugün. Kırt kırt. Baba ne yapacak baba? Kırt kırt. Ben balık yiyeceğim. Evet. Önce balıklar. Sonra kırt kırt. Kırt kırt. <laughs> ne olacak? Öpürüşe bakar mısın hayatım? Ayağa kalkacak neredeyse. Yemek yerken bir heyecan, bir heyecan. He. Ekmek al annem. Labneli ekmekten al. Bundan yiyecek mi bundan? Mihra bu. Aa, onun gözü bir yandan yumurta salatası. Evet. Bundan. mı? Hangisi? Bak. Ay dur turşu gelmedi. Neyse olsun veririz onu da. Hmm. <laughs> Ya zeytin ya. Bu da zeytinci çıktı. Ha başta hmm. hiç yemiyordu. Babaları kurban. <laughs> Evet, güzeller. Hadi Oyun oynuyorlar. Anne oğul, anne kız. Şu an Beyza'nın gösteremiyorum. <laughs> en evet. e, sevdiğimiz oyuncak. Bunu her gün her sabah. Oyuncak. Neymiş bu? Konuşturan, Konuşturan oyuncak. Aynen. Kızım sen Aha, annesi telefonunu evet. almış. Güzel <laughs> mi? Canım <laughs> benim. <laughs> Hadi kolay gelsin size. Beyza'nın sabah oynaması iyi oluyor. O sırada ben işlerimi hallediyorum. Şimdi şurayı hemen toparlayayım. Ondan sonra çocuklarla çıkacağız. O zaman güle güle size. Bay bay. Bay bay anne. Ama anne annesine diyor ki gel. Ya yavrum ya. He <laughs> Mihra. Herkese bay bay yapacağım mı yine. Gel bak göremedik. Bay bay annem. Ben şu çantamızı bir alayım. Sağ tamam. Mi? <laughs> Sen öpücük mü atıyorsun bana? Şu mamaları da alayım canım. Tamam. Hoppa. <laughs> Sen canım, tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Seni çok seviyoruz. Ben sizi çok seviyorum canlarım benim. Bay bay. Hadi görüşürüz. Görüşürüz canlarım benim. <gülüyor> <gülüyor> Hadi bay bay. Biz geldik. Eymen bura nere geldik biz? Balıklara geldik kızım. Mihra uyudu uyandı. Hadi sürelim mi kardeşi gel. Sıkı tut tamam babacım burada çok araba geçiyor. Yavaş yavaş gidelim. Evet Nata Vega'nın otoparkındayız. Ya bugün de keçi Keçiören'deki akvaryuma götürecektim. Farklılık olsun diye. Bugün kapalıymış. Pazartesi günleri kapalı oluyormuş. Bir nasip olmadı oraya gitmek. Dedik vardır bir hayır. Yapacak bir şey yok. Onun için buraya geldik. Hadi bakalım güzeller. Hoş senin yürüyüşünü yerim. Senin endamını yerim. Ay burada bak, ne varmış? Bak, bu ne? Bak. Üşünmek Eyvah bura bu ne? Bak şişe. Balık mı? Baba, baba şişe yok. Kaptan. Evet, orada da varmış. Bak bunlar asker balığıymış. Hadi devam edelim. Mihran'ın da çok ilgisini çekiyor bunlar. Evet bak burada ne varmış? Mavi yengeç. Görmek ister misin? Gel seni kaldırayım. Hop oh, bak. Mavi yengeç. Gördün ah, mü? Ne kadar güzel. Aha vallahi birbirlerini tuttular. Aha. Ula ne yapıyorsunuz? Dans mı ediyorsunuz? Ne? Mevzu çıkacak birazdan. Hadi bakalım. Sırada ne var? Ay bakalım burada neler varmış. Hah. Tombik balığa bak tombik balık. Gördün mü babacım ne yapıyor. kadar güzel. Yüzüyor. Var bak. Ay yüz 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 yüz. <laughs> Hadi devam edelim. Gel bakalım. Bak burada ne varmış? Anemon varmış. Bak gördün mü? <laughs> Anne oluyor? değil, anemon. O orada takılıyor, takılıyor orada babacım. Bak burada da balon balığı varmış. Bakalım balon balığını göstereyim mi sana? Gel. Bak gördün mü? Dinleniyor. Dinliyor. Yatıyor evet. Sonra kalkacak mı? Sonra kalkacak. Çok heyecanlı. Babacım. Eymen bura çok mu heyecanlı? Ha? He? Az önce diyor çok heyecanlı diyor. Kızım ne var burada? Efendim? Evet bak Efendim? burada da bir balık var gösterelim mi? Eymen gel. E? Bak aslan balığı. Aslan balığı bak. Nasıl bak. aslan balığı? Baba. Efendim. Bakacağım. Ama burada görebiliyorsun zaten bak burada. Bu ne Evet o da yüzüyor babacığım. Sen de yüzecek misin? Yüz yüz. Çok çok heyecanlı. Mihra nerede balık? Evet. Hadi devam edelim. Koştuk koş. Aa burayı atlama. Burada da var. Bak. Eymen. Ama burada çok balık yokmuş. Hadi oraya bakalım. Ya ne kadar güzel balıklar. Bakar mısın? Ne kadar canlı balıklar. Bunlar da mantar mercanmış ama muhteşem gözüküyorlar. Kocaman balık babacığım bak. Evet. Mihra gördün mü kızım? Ha? Gördün mü sen de bakmak ister misin? Nerede balık? Bugün de elimiz ağzımızla sürekli. Sabah iki kere kusturdu kendini. Gördün mü babacığım balıkları? Evet. Hadi gezmeye devam edelim. Ha, şuradaki şu balıklara bayılıyorum ya. Baba bak gel. gel. babacığım. Bak yürüyor balık bak. Yürüyen balık. Gelmem Neymiş baba. bu? Akso, aksolot semendermiş. dermiş. Ay ay yavaş. Baba ne? Hadi devam edelim. Ne yapıyor köpek balıkları? Ah, bak. Köpek balıkları. Bak şuraya devam et. Şuraya daha bitirmedik buraları. Evet, önce burayı bitirelim, sonra oraya geçelim. Mihra, kızım bak mihra. Bak kızım. Cici. Cici balık, mihra balık nerede? ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Kaplumbağalara bakalım mı? Kaplandım. Bak kaç tane kaplumbağa var Eymen Buğra. O kadar çok ki. Nasıl büyütmüşler bunları böyle? Kocaman kocaman olmuşlar. Bunlar doğunca şöyle ufacık oluyorlar ya. Hadi bakalım. Aa, kocaman balıkların oraya geldik. Kocaman balık babacığım. Bak bak bize doğru geliyor bak. Bize doğru geliyor. Merhaba diyelim mi? Ben ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Çiçi yapalım mı? Çiçi. Mihra gördün mü kızım bak. Balığı gördün mü? Çok mu büyük? Durup durup bir şey diyor. Bayılıyorum şu haline. Eymen Eymen koş koş koş. Bak. Buradalar, buradalar. Kıtı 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 Bak onu kıtıkla. <laughs> Hadi gel bakalım. Gençler, umarım sizi sıkmıyoruzdur. Ama çok heyecanlı. Gördün mü kocaman balıkları? Eyman burada da varmış biliyor musun bak. Bak deniz yıldızı varmış burada. Bak köşede gördün mü? Şöyle ne yapıyor? Onlar bak onlar yüzüyor balıklar. Deniz yıldızı da köşede duruyor. Aa gençler bakın palyaço balığı. Hı? Nemo. <laughs> Hadi buraya da bakalım. Bunlar da her geldiğimizde put gibi duruyorlar ya. Ula biraz enerji, biraz enerji. Allah Allah. Ha? Ah. Eymen ıstakoz. Bak burada burada. Uyuyor galiba. Gel biz şu aqua kitse bakalım. Geçen burada balıklar çok azdı. Şu an sanki artmış gibi görünüyor. Ya da hepsi şurada toplanmış gibi. <laughs> Nedense burası biraz boş. Yani bence burayı biraz daha canlandırsalar güzel olabilir. Efendim kayacak mısın? Kay bakalım. Var, Hoppa. Ağazın Bak konuşan ağaç. Konuşan Elin çınar ağacı Eymen. Seni daha iyi yemek için Aa. demiş kurt. Bunu söyledikten sonra kurt artık daha fazla kendine emin. Efendim nereye gidiyorsun? Mama yedirecek misin balıklara? Merhaba. Eymen yedirelim mi balıkları? Ha? Hadi yedirelim. Eymen bura hadi gel babacım. Gel tut bakalım. Sıkı tut tamam mı? Sıkı tut. Sıkı tut. Sıkı tut, Sıkı tut. hadi Hop. Sen tutmak ister misin? Getir bakalım. Ay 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 ay. <laughs> hadi hadi tut tut. Mihra sen de tutmak ister misin kızım? Ha? Bak Mihra buradalar hepsi bak. Eymen gel babacım sen de tut hadi. Sıkı tut bakalım. Sen de tut beraber verelim babacım. Bak şimdi bak. Tut. Ay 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 su mu geldi? Hadi tut, beraber içirelim. Tamam. Hangisine versek? Hangisine versek? Ay ay ay! Anam anam anam! Nasıl çekiyor? Şöyle dökelim de hepsi yesinler. Heh. Bakalım burada neler varmış? Eymen bak geldi geldi Eymen! Bak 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 bak! Gel bakalım. Kaçma kaçma gel buraya. Bakalım Eymen bu neymiş? Yanımdan ayrılma. Eymen bura bak bu koatiymiş. Evet burası yine çok ağır kokuyor. Hadi devam edelim gel. Bak burada kedi bak. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ya bu her geldiğimizde böyle biraz şey agresif. Canı sıkılıyor galiba. Eymen bura gel babacım. Yani böyle dayanamayan hayvanları bence buralara koymamaları lazım. Sıkıntılı bir durum. Babacım maymunlara bakalım mı? Çok ağır kokuyor burası. Eymen gel. Hemen hızlıca bakıp gel babacım. Niye böyle kokuyor burası ya? İlk geldiğimizde hiç koku yoktu. Sonraki evet. ikinci ve üçüncü gelişimizde deli koku var. Ay. Ay midem bulandı. Eymen bura bak burada ne var? Bak. Bu neymiş? Kara kulakmış. Evet kara kulak orada oturuyor. Herhalde yorulmuş. Bak bir tanesi de orada. Gördün mü? Kara kulak. Bak burada da resmi var. Papağanlar nerede? Aa, hadi bakalım. Bunlarda da papağanlar. Bak orada kırmızılar bak ne kadar güzel. Gel bir de buraya girelim hep beraber. Bak burada beyaz papağan varmış. Geçen internette gördük ya videoda babacığım. Tuz Mağarasına girelim mi Tuz Mağarasına? Gel, gel bak burası neymiş? Çankırı ilinde bulunan 5000 yıllık Tuz Mağarasından e, esinlenerek yapılmış burası. Gel bakalım burası Tuz Mağarasıymış. Kızım buradayım. Ay bak burası kokusuna bir bakalım şöyle. Aa bakın bakın bakın. Nereye geldik? Ya flaşı açalım. Yanıma gel otur bakalım yanıma. Burası tuz mağarası babacım. Bak bunlar hep tuz. Kaya tuzu bunlar. Ben Korkma tabii ki babacım. Çok güzel değil mi? Gülüyor. Evet. Gülüyor. Ne varmış orada? Işık mı varmış? Gülüyor. He? Gülüyor. <gülüyor> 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 Yılanlara gidelim mi? Evet hadi bakalım. Bak yılan. Gördün mü? Ama heykel. Adrenalin dünyasına hoş geldiniz. ne Burada babacım bakalım ne varmış. Aa. Baksana. Burada da mavi dilli kertenkele varmış. Bakalım Madagaskar gün gekosu diyor. E böyle ot olunca da hiçbir şey böyle olmuyor. Efendim kızım ne varmış oralarda? Evet hadi gelin bakalım. Bakalım hadi gel bakalım. Nerede timsah babacığım? Bak orada bir tane var da bak buradaki direkt bak yukarıda. Aa! Bak eymen bura orada dinleniyor babacığım. Bu mı? Gördün mü? Bu mı? Bilmem ki belki de uyuyor babacığım. Bu ne? O da ufak balıklar. Hadi gel bak buradaki şeyleri de bakalım. Nerede? Bak şu balıkları gördün mü? Gel bakalım burada neler varmış onlara bakalım. Efendim babacığım? Bir şey mi var orada? Bakalım mı mavi yol neymiş? Vav! Wow. Girmek ister misin? Koş! Koş! Yüz bakalım! Yüz bakalım! Burası balıkların dünyası babacığım. Evet. Bakalım burada neler varmış. Evet köpek balığı geliyor. Köpek balığı bize selam veriyor bak. Merhaba. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Nasılsın? Korkma bu çok güzel bir balık babacığım bak. Evet biraz korkunç olabilir. Dişlere bak. Eymen kocaman. Bak vatosları gördün mü? Şunlar da çok güzel balıklarmış ya. Bu yemiyor mu hepsini ya? <gülüyor> <gülüyor> Gençler bitirdik akvaryumu. Eymen çok güzeldi değil mi? Baba, ben ne mi? de biraz korktu Eymen bu sefer. Ama atlattık. <laughs> Tüm balıklara bay bay yaptık. Gel babacığım. Burası da hediyelik eşya babacım. Gel. Gençler bıdıkların altlarını değiştirdim. Bir kraker vardı onu yedirdim. Aa, hala ağzında duruyor mu? Ham yap. Şimdi arabaya doğru geçiyoruz. Saat şu anda 12'yi geçti. Bir güzel bir camiye gideriz. Öğle namazımızı kılarız. Oradan sonra da saat 3'e tıraş randevusu aldık. Kırt kırt yapacağız. O sırada da bir şeyler yediririm bıdıklara. Belki bir meyve ara Sonra da tıraştan sonra da bir akşam yemeği yeriz. Bakalım. Buraya da güzel böyle bir pazar açılmış. Doğal ürünler. Böyle güzel süs eşyaları. Natavega'da. Hemen akvaryumun yanında. Eymen güzel oturuyoruz tamam mı babacığım? Gençler biz Ahmet Akseki Camii'ye geldik orada bıdıklarım beni bekliyor. Ben de abdest alıyorum. Birazdan camiye çıkacağız. Ne oldu kızım? Nereye geldik? Ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Namaz kılacağız. Allahu Ekber mi yapacağız? Evet birazdan yukarı çıkacağız. Ondan sonra tıraşa geçeceğiz. Evet şöyle cami girişine doğru gidiyoruz. Ne oldu babacığım? Camiye gidiyoruz. Bak burası cami girişiymiş. Şöyle dönün bakalım siz. Geri geri. Hop. Bakalım. Bak biz neredeyiz? Birinci Bodrum'dayız. Zemin kata çıkacağız. Evet cemaati kaçırdık maalesef. Bu çalışmıyormuş. Öbürüne gidelim. İki kat üste çıkacağız. Gençler namazımı kıldım. Bir alt katta böyle sergi salonu var burada. Yavrularım da burada. <gülüyor> burada. <gülüyor> ne oldu? <laughs> Eminikom da burada. Burada böyle e, Türkiye Diyanet Vakfı'nın geleneksel sanatlar yeri var. Bir tarafta kitapçı var. Tamam babacığım birazdan vereceğim. Bak burada seccadeler varmış. Bak ne kadar güzel bir seccade görüyor musun? Oo süper. Bakalım mağazaya da bakalım mı babacığım? Bak burada da sohbet hane varmış. Böyle. Çok güzel. <laughs> Ağrı vız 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 diyor. Hadi hep beraber. Ağrı vız vız vız. Ağrı. Diye dolaşır. Senin Şarkı söyleyen dillerini yerim. Ne yapıyor arı Mihra? Ne yapıyor arı? Evet biz şimdi berberimize geldik. Saçlara bak saçlara. Saç, sakal birbirine girdi. Nerede bizim berberimiz? Şurada. Berber Mehmet. Aha! Aha! Burada. Biraz erken geldik sanki oğlum ya. Gidip çay içelim. Evet. Önce ben tıraş olacağım. Sonra İhmenikom tıraş olacak. Mihramda da inşallah güzel durur. Bakalım. Hayırlısı Allah'tan. Tamam babacığım. Hadi. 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 Efendim. Vereyim mi kamyonu? Vermeyeyim. Tamam. Efendim. Seviyorum ya çok seviyorum. Sultanımı özledim. Ama anne ne Anne evde. Anne ne Özledin ya? mi anneyi? Anne yok. Evet dinleniyor değil mi anne? Üstünü <laughs> ört Teğmen Buğra. Üşüdün mü? Üşüdüm. <laughs> <İşedim. gülüyor> Canım benim. Bay bay yap Mihra. Bay bay. Belli ki merak ediyor kurmayları. Bunu da istiyor. Ne? Merhaba evet. yapacağım mı? Sağ turu yavaşlar. da aynı siyasal gelenekten bir siyasetçi olduğunu düşünürüz Benim oğluşum tıraş oluyor. Mehmet abisi tıraş ediyor. Selçuk abim de beni yaptı. Teşekkür ederim abi. Yakıyorsun. Bir bak hemen bura bak. buraya. Hemen bak. buraya bakıyoruz babacığım. Aşağı. Evet iyice buraya bak. İyice kafanı eğ. Bu önlük babacım. Tam buraya. Tam evet. buraya bak tamam mı? Evet. Buraya, indir kafayı, indir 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 bekle. Çok güzel Öyle dur babacım tamam mı? Öyle dur. Evet. Bir daha indir buraya buraya indir. Aferin sana. Ha cadanoz da burada. Cadanoz da sen burada. Neyse, Bunları da mı keselim? <laughs> Kökünden alalım şunu. <laughs> iyi İyi dur damla sen çıkar. Vay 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 yakışıklı evet. ya bak şunlar evet. bir bak şuna, bak, şuna evet. bir bak <gülüyor> <gülüyor> ne oldu kızım yürüyüşe hazırladım çıkacağız birazdan. o dışında Aferin sana ya eymen <laughs> bura kardeş nerede Mihra gel Mihra gel koş Gençler bir yerden sonra video çekmeyi unutmuşum. Eve evet. geldim. Çocukları duş aldırdım, yatırdım. Vallahi Şimdi Evet, <laughs> Sultan'ımla beraber berat gecemizi ihya edeceğiz. Aynen. Kur'an okuyacağız, dua edeceğiz, meal okuyacağız. Bol bol tesbih çektik. Tesbih çekiyoruz. Öyle. Yani önemli geceler. <laughs> Hele ki berat gecesi çok önemli. Evet, benim gözler gitmiş altın ya. Ne oldu böyle ya? Yorulmuşum <laughs> ben. Evet yorulmuşsundur. Oh. Sonra bir yatarım var ya. Oh. <laughs> Bugün işte böyle geceyi biraz böyle geçireceğiz arkadaşlar. Hatta evet. Kur'an okurken seni çekebilirim. Bu hani sonuçta işte Sen seviyorlar misin? senin Kur'an okumanı. Olsun. Aslında hoş olur böyle bir yere koyabilirsin. Olabilir canım benim. Gerçekten <laughs> çok güzel okuyor arkadaşlar. Ben bile yani çok ben bile <laughs> dinlerken böyle gerçekten Ben ufakken wow oluyorum. Yaşım küçükken çok güzeldi sesim. Böyle ince bir sesim vardı. Sonra kartlaştı ergenlikten sonra. Biraz farklılaşmaya başladı. Yok ya bence çok güzel. Ben çok seviyorum <laughs> Dinlerken huzur buluyorum. Şimdi bir Yasin-i Şerif okuyacağız. bu soru okuruz. Hepsini çekmeyiz ama. Değil mi Yasin? Sen istediğin zaman Aynen. çek. O kadar yani bir kısmını çekerim hem siz de biraz evet. böyle huzur buluruz. ya yani videolarda birazcık böyle olur. güzel olur bence. Biraz da meal okuruz sonra seninle. Aynen. Duamızı eder. Bu arada hangi meali okuyoruz onu da göstersene. Ee, bu Feyzül Furkan bunu çoğu insan bilir. Hasan Tahsin Feyzi hocanın. Şöyle Feyzül Furkan tefsirli Kur'an-ı Kerim meali. Bu en güzeli en böyle hani anlaşılabilir öyle çok ayrıntıya girmeyen bir meal. Tabi tefsirler farklı oluyor. Tefsirler çok ayrıntılı oluyor ama biz buradan anlaşılabilir bir şekilde sultanımla okuyoruz. Aynen öyle. Hadi bakalım. Başlayalım mı? Başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في أعناقهم اغلالا فهي الى الالقان فهم مقمهون وجعلنا من بين ايديهم سَدًّا ومن خلفهم سدا فعشيناه فهم لا يبصرون وسباء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اذ جاءها المرسلون اذ ارسلنا اليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا اليكم مرسلون قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون قالوا ربنا يعلم انا اليكم مرسلون